Belediyelerin yaptığı hizmetler başta Ankara'da biliyorsunuz. Mecburen tabii zam da geldi bugün ama orada benzin fiyatlarına da bakmak lazım. Onun nedeni de ortada. Yani kent lokantasından tutun Ankara'da işte Mansur Yavaş'ın yaptığı hizmetler birçok, şimdi tek tek örnekleri saymayacağım. Bunlar vatandaşa hitap eden örnekler ve hizmetlerdi. Tam bunu açıkladığı gün Erdoğan'ın kent lokantalarına giden vatandaşların 35 liraya, 40 liradan değil de 35 liraya İstanbul Kart'la yemek yiyebilecekleri duyuruldu.
İstanbul Kart.
Yani bir indirim de duyuruldu. Buna da sinirlenmiş olabilir Erdoğan. Ama kıssadan ise yine vatandaşı vurmayacak mı? Deprem bölgesinde biliyorsunuz merkezi yönetimde bir olmazsa hizmet gelmez diye bir cümle çıkmıştı ağzından. Ya onu uygulamıyor mu? Olay yine vatandaşın canını yakmak değil midir?
Sayın Cumhurbaşkanı sözünde duruyor demek ki.
Mesela evet, İsmail Bey'in bakış açısıyla ne dersiniz?
Evet. Belediyeler AK Parti iktidarının düşünce geleneğinin iktidara taşınması ile ilgili temellerin atıldığı yerdir. Sultanbeyli Belediyesi'nden başladılar Refah döneminde. Bilahare Kağıthane Belediyesi ile devam ettiler. 94'te de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmıştılar. O günlerde belediyeyi kazandıklarında elde ettikleri imkanlarla gelecekteki siyasetlerini dizayn ettiler. Hangi imkanlarla? Siyasetin finansmanının en önemli kaynağı belediyeler olduğunu gördüler. O günlerde kimileri iktidara gitmek üzere bankada şu kadar parası var diye de açıklaması vardı. Koç'un açıklaması vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla bu süreçlerin iyi bilen bir siyasi iktidardır.
Evet.
Bu geçen dönemki belediyelerde CHP'li belediyeler altyapılardan ziyade toplumun o gün Covid başta olmak üzere diğer meselelerinden dolayı sosyal belediyeciliği öne alan işler yaptılar. Ne yaptılar? İmkansızlara destek oldular. Öğrencilere yurtlar olarak, krediler olarak destek oldular. Küçük esnafların çarklarının dönmesi için katkıda bulundular. Yani belki altyapıyla ilgili, yolla ilgili, suyla ilgili çok elzem yapması gereken işleri mecbur kaldılar, aksattılar. Ama bu böyle kalmadı. Bu hizmetlerin verilmemesi adına da merkezi iktidar önemli finans kaynaklarını kestiler.
Engel. Evet.
Şudur budur diye tek tek bunları anlatmak gerekmez.
Tabii.
Bunlar hep birlikte yaşıyoruz.
Bir imza bile atmıyorlar mesela bazı projelere.
Tabii hep birlikte yaşıyoruz bunları. Bugünkü gelinen nokta şimdi bakarken şöyle düşünüyorum ben.
Belediyelerin hepsi CHP'nin, Tayyip Bey'in ilgi alanına girmiştir. Ama özellikle bana göre İstanbul ve Ankara Belediyesi'dir.
İstanbul.
Neden? Son yıllarda kendilerinin siyasi olarak finansmanlarını sağladığı iş adamlarına ve çevrelerine normal şartlarda başarılı olmayan akrabaları, yakınlarının istedikleri şekilde belediyede istihdam edildiği imkanları kaybettiler. Veya milletin tümüne ait arazileri, gayrimenkulleri kendilerine ait oldukları dernek ve vakıflara çok basit, çok komik rakamlarla uzun yıllara dönük sözleşmelerle onların güçlenmesini sağladılar. Baktılar ki çok önemli bir imkanı geçen dönem kaybettiler.
Kaybediyorlar.
Peki bu dönemde bu devam edecek görünüyor bir 5 yıl daha. Buna alışmış olan, bu imkanlara alışmış olan, bu gelir kaynaklarına, bu istihdam kaynaklarına alışmış olan bir iradenin önceliği İstanbul ve Ankara Belediyesi'dir. Ama bu tek başına değil. Bir başka şey daha var bunun üzerine. Nedir? Kendisinin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan yürüdüğü Başbakanlığa ve Cumhurbaşkanlığa önümüzdeki süreçte en yakın iki tane rakip de iki tane belediye başkanıdır. Birisi Ekrem İmamoğlu'dur, diğeri de Mansur Yavaş'tır. Aslında arka planda bu imkanları bugünkü belediye başkanları değerlendirdiğinde her geçen gün kendisine çok önemli bir güç olarak karşısına çıkacaklarını gördüğü için bunları yapmak durumunda kalıyor açıklamalar olarak diye düşünüyorum.
Hı hı. Ve tabii ki günün sonunda vatandaşa hizmet veremiyor diye herhalde onları lanse etmek için.
Tabii bedeli faturaya, ama o vatandaş değil, onun derdi iktidarını, saltanatını devam ettirmek. Onun için vatandaşın ne yediği, hangi hallerde yaşadığı çok anlamlı değil. Onlar siyasette günü geldiğinde istismar edilecek kavramlarla süreç geçiştirilen bir çalışmayla kapatılıyor.
Evet, bunu biraz daha İsmail Bey'e giderken